Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Garry's Mod'da nasıl oyunun içinize mod ve eklenti ekleyebileceğinizi göstereceğim. Şimdi ilk olarak yeni oyun başlat diyoruz. Ve burada oyuna yeni başladıysanız sizde olan GM Flat Grass var. Buna basarak oyunu başlat diyoruz. Bastıktan sonra oyunu başlat diyoruz. Dedikten sonra böyle haritamız geliyor. Buradan sonra hemen ESC'ye basarak oyunu durduruyoruz. Ve buradan eklentilere geliyoruz. Eklentilerden ise atölyeyi aç dedikten sonra atölyemiz açılıyor. Ve buraya ne aratmak istiyorsanız onu açıyorsun. Onu aratıyorsunuz. Ben mesela Messi Next Bot dedim. Bak Freddy var. Freddy yani. Da Messi'nin şeyleri çıkmadı galiba. Ha bakın Mr. Beast Messi Next Bot bu var. Buna basıyoruz ve abone oluyoruz yani o yapımcıya ve hemen ekleniyor ve buradan çarpıya basıyoruz. Bakın Messi Next Bot diye geldi. Sonra buradan ana menüye dön diyoruz. Oyuna devam et diyoruz. Sonra buradan Q'ya basılı tutuyoruz. Q'ya basılı tuttuktan sonra burada NPC var. NPC'lere basıyoruz. Sonra Next Boot var. Next Boot'a geldiğimizde burada bakın benim bir sürü Tyler var. Tog Otomobil yerli ve mil falan. Freddy, Fırat Sabotaj ve normal NPC de var. Bakın şuradan hemen ekleyelim. Bakın benim yaptığım gibi şu an mesela benim karakterim gelmedi ya, ekledim Next Boot.
I guess you should go with Alex.
Hemen buradan yeni oyun başlat deyip tekrar istediğiniz haritayı seçiyorsunuz. Oyunu başlat diyorsunuz. Ve buradan tekrardan NPC'lere geliyorsunuz. Next boot diyorsunuz. Bakın Messi gelmiş oluyor hemen. Sonra buradan hemen Messi'ye basıyoruz. Bakın Messi geldi. Ben hemen uçayım. Bakın. Böyle sesli de olabiliyor. Bakın böyle. Messi'nin next boot'u geliyor. Böyle istediğinizi ekleyebilirsiniz. Mesela ben şunun sesi çok fazla, birazcık uzaklaşayım. Mesela buradan ben C'ye basınca oyuncu modeli var. Buradan oyuncu modelinizi değiştirebilirsiniz. Buradan oyuncu modeli de ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ise oyuncu modeli eklemeyi göstereceğim. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.